Nasıl böyle çıkayım mı? Hakiki deniz levreğidir. Hiçbir yerde bulunmaz. Sırf bizim tezgahımızda bulunur. Millete tavsiye ederim. Kardeşim 2-3 günden beri fırtına var. Balıkçılar denize çıkamıyor doğru dürüst. Balık fiyatları o yüzden biraz artmıştır. Ve hamsimiz az bir Karadeniz'de azalmıştır. Onun için biraz fiyatlar bağlı. Dün değil evvelsi günü 50 lira, 40 lira hamsinin kilosu. Tezgahlarda işte palamut 1,5 aydan beri yok. Palamut Karadeniz'i terk etti.
Son 2-3 gündür balığın olmaması, yani havaların kötü olması abi tezgahı nasıl etkiledi?
Evet. Bayağı etkiledi kardeşim. Bu doların artışı, ondan sonra piyasanın artışı, mazot fiyatlarının artışı, balık fiyatlarını yükseltti yani.
Tezgahlarda şu an eskiye göre balık var mı?
Tezgahlarda eskiye göre balık yok. Az yani, az çıkıyor. Onun için fiyatlar pahalı.
Peki vatandaşın alım gücü var mı abi?
İşte bazıları alıyor, bazıları alamıyor vatandaşlarımız. Çoğu da tezgaha bakıyor, gidiyor vatandaşlarımız.
Ama eskisi gibi rağbet yok.
Eskisi gibi rağbet yok.